Engelli, engelli olmayanların anlayamayacağı meseleler bunlar. Bir toplu taşıma aracına binmek, kaldırımda yürümek, ilerlemek, bir yerden bir yere gitmek. Bakın engelliler için engelsiz olanlara ne kadar basit gelen şeyler ne kadar zor.
Önündeki engeller, mimari engeller.
Ulaşım araçlarına binmek bize yer verilmiyor yeteri kadar. Ee, tutunmakta, oturmakta zorluk çekiyoruz.
Yer verme konusunda ya da toplu taşıma olarak engellere pek uygun olmadığından genellikle servislerle falan gitmeye çalışıyoruz ya da özel olarak. Bu bize sıkıntı oluyor.
Sokakta, caddede, toplu taşıma araçlarında, iş yerinde engelliye engel çok. Burası İstanbul Bahçelievler'de bir üst geçit. Her iki tarafta da iki tane hastane var. Ama engelliler için ne bir rampa var ne de asansör.
Buradan bütün yetkililere, e, herkese sesleniyoruz. Lütfen e, bu gibi durumlarda engele ruhsat vermesinler.
Engellilerin en büyük problemi ulaşım. Toplumsal Haklar ve Araştırmalar Derneği'nin Sabancı Vakfı'nın desteği ve Bilgi Üniversitesi'nin işbirliğiyle yapmış olduğu araştırma Türkiye'nin talihsiz gerçeğini rakamlara da yansıtıyor. Engelli Hakları İzleme Çalışması sonuçlarına göre altmış bir ilde hizmet veren on iki bin dört yüz on yedi toplu taşıma aracının yüzde otuz üçünde fiziksel engeller için rampa, yüzde yedisinde görme engeller için anons sistemi ve yüzde altısında işitme engeller için araç içi bilgilendirme ekranı var. Ayrıca Türkiye'nin seksen bir il belediyesine yapılan başvurulara cevap veren elli bir ilin toplam yüz on bin beş yüz otuz sekiz sokak, cadde ve ana arterinden sadece yüzde on altısında rampa, yüzde üçünde hissedilebilir zemin, yüzde ikisinde sesli sinyalizasyon sistemi var. Rakamlar ulaşımla ilgili sorunların devam ettiğini gösteriyor.
Son on yıl içerisinde aslında engellerin ulaşımı ile ilgili ve erişilebilirliği ile ilgili e, belediyelerin yaptığı ciddi çalışmalar var. Bu konudaki farkındalık da aslında toplum adına biraz daha arttı. Ama henüz yeterli değil. E, ulaşım araçları ile ilgili sıkıntılar var. Ulaşım araçlarına erişimle ilgili sıkıntılar var.
Peki engellilerin ulaşımla ilgili sıkıntılar için ne yapılmalı?
Her zaman bir engellinin de e, kullanabileceği e, şekilde düzenlemeler yapılmalı ve engelli standartları zaten kanunda da var. E, Bunun için ekstra e, hani yeni düzenlemeler yapmaya gerek yok. Var olan uygulansın, bu bize yeter.
Yücel'e göre sadece mimari yapının düzenlenmesi yeterli değil.
Küçük yaştan insanların bu konuda bilgilendirilmesi ve toplum içerisinde birlikte engelli arkadaşlarımızla birlikte yaşayıp aynı sosyal ortamları paylaşabiliyor olmaları gerekiyor. Bu onların engellerin hayatta yaşadıkları zorlukları görmelerini ve birlikte yaşamanın ne anlama geldiğini fark etmelerini sağlayacaktır. E zaten toplumda bir farkındalık oluştukça işte artık kaldırımların üzerine arabalar park etmeyecektir.